Merhaba çocuklar. Ben bir güvercinim ve adım Hızlı Kanat. Benim yumuşacık beyaz tüylerim var ve kanatlarım çok hızlı çırpılır. Güvercinler genellikle şehirlerde ve parklarda yaşarlar. Benim en sevdiğim şey ekmek kırıntıları ve mısır taneleri yemek. Ayrıca gökyüzünde özgürce uçmak da çok hoşuma gider. Farklı yerlerde, farklı insanlarla tanışmayı çok seviyorum. Her gün yeni maceralar yaşarım ama en çok da yuvama geri dönerek dinlenmeyi özlerim. Merhaba arkadaşlar. Ben bir geyiğim ve adım Çıtır Boynuz. Benim zarif bir vücudum ve büyük, kıvrak boynuzlarım var. Beni genellikle ormanlık alanlarda ve açık arazilerde görebilirsiniz. En sevdiğim şey ot ve yapraklar yemek. Doğanın güzelliklerini keşfetmeyi çok severim ve genellikle sürüler halinde dolaşırım. Geyikler genellikle sessiz ve çekingen hayvanlardır ama eğer tehlike hissedersek hızlıca kaçarız. Benim için en önemli şey, ailemle birlikte olmak ve doğanın tadını çıkarmak. Hey çocuklar! Ben bir gorilim ve adım Kral Orman. Benim güçlü bir vücudum ve kalın kürklerim var. Beni genellikle ormanlarda, ağaçların arasında dolaşırken görebilirsiniz. Benim en sevdiğim şey meyve yemek. Özellikle muzlar ve böğürtlenler benim favorilerim. Ailemle birlikte yaşarım ve onlara çok düşkünüm. Oynamayı, şakalaşmayı ve hatta bazen ağaçlara tırmanmayı da çok severim. Goriller genellikle sessiz ve huzurlu hayvanlardır ama ailemiz tehlikede olduğunda hepimiz bir araya gelir ve birlikte korunuruz. Selam çocuklar. Ben bir gergedanım ve adım Koca Boynuz. Benim kocaman bir vücudum ve sert boynuzlarım var. Savanlarda ve ormanlarda yaşarım. Benim için en lezzetli şeyler ot ve yeşil bitkilerdir. Sabahları erkenden kalkarım ve güneşin doğuşunu izlerim. Su birikintilerinde serinlerken mutluluktan kıvranırım. Diğer hayvanlarla pek arkadaş olmasam da kendi sürümle çok iyi geçinirim. Gergedanlar genellikle sessiz ve sakin hayvanlardır ama eğer tehlikede hissedersem kuvvetimle kendimi korurum.